Efendim Salı günü altı Şubat'ın üzerinden tam bir yıl geçmiş olacak. elli üç bin beş yüz otuz yedi canımızı yitirdiğimiz çifte felaketin acısı ilk günkü gibi taze. Depremden kurtulanlarsa yaralı yürekleriyle hala hayata tutunmaya çalışıyor. İşte onlardan biri. Eşiyle kızının can verdiği enkazdan iki yüz yirmi ikinci saatte kurtarılan Melike İmamoğlu. Bakın bu koca bir yıl onun için nasıl geçti?
Ölmek çok güzel. Yani keşke ölsem diyorsun. En son bana şey dedi. Melike, hakkını helal et, metanetli ol dedi. Sakın isyan etme dedi. Benim tek bir tane kızım vardı. Kapıda gördüm ve yıkıldık zaten.
Hayaller, hayatlar yarım kaldı. Deprem ondan eşini, kızını aldı. iki yüz yirmi ikinci saatin mucizesi Melike İmamoğlu yaşadıklarını Show Haber'e anlattı.
Adımı falan söylemişim ama sadece zaten ilk çıktığımda söylediler. Yavrum demişim sadece zaten. Çok kayıp var. Çok akrabalarımız.
Çifte felakete Kahramanmaraş'ta yakalandı İmamoğlu ailesi. O kara gecede apartmanları başlarına yıkıldı. Günler, saatler geçse de enkazdan kimse çıkmadı.
Ayhan bana dedi ki Melike kendini çekyatın yanına at dedi. Bağırmaya başladım. Bağırdım bağırdım. Eşim dedi ki lütfen Melike dedi bağırma dedi. Kendini yorma dedi.
Artık tüm umutlar tükenmiş, on gün geçmişti ama iki yüz yirmi ikinci saatte bir mucize gerçekleşti ve Melike İmamoğlu o enkazdan kurtuldu.
O kurtuldu ama eşi ve kızı hayatını kaybetmişti.
Ekipler önce Melike İmamoğlu'nun eşinin cansız bedenini gördü. Sonra yardım çığlıklarını duydular.
Tam ona doğru yaklaşmaya çalışırken benim imdat sesimi duymuşlar.
Bir boşluk vardı. Kimse var mı diye bakmak istedim. Alttan inilti şeklinde bir yardım çığlığı geldi.
Enkaz altındaki on gün acı vericiydi.
Yani halüsinasyon deyin, isterseniz gerçek hayat deyin. Ya benim kızım yanıma geldi enkazın altındayken. Elinde bir bardak kola, kola içiyordu. Dedim Sıla dedim sen dedim nasıl kola içebiliyorsun dedim. Anne biz burada her şeyi içebiliyoruz dedi. Beni bir eve götürdüler. Bir bayan var arkası dönük. Bir bardak su verdiler. Onu içtim ya o suyun tadını tabii ki anlatamam böyle size.
Melike İmamoğlu şimdi İstanbul'da ablasıyla birlikte yaşıyor, bir fırında çalışıyor.
Fizik tedaviden geliyordum. Bir baktım fırının camında part-time eleman aranıyor.
Ama artık kalbine yerleşen acısı hala ilk günkü gibi.
En son bana şey dedi. Melike hakkını helal et.